Merhaba.
Merhaba Azra.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün neler yapıyorsun hamurdan?
Pizza.
Pizza yapacaksın. Hadi yap bakalım. Pizza yapacak Azra bugün. Hamur açıyor Azra, pizza hamuru. Seviyor musun sen pizzayı Azra?
Pizzayı seviyorum, pizza hamurunu.
Tamam. Çok güzel pizza yapacak bugün Azra. Aferin. Aç bakalım hamurları. İçlerine neler koyacaksın Azra?
İşlerine
Zeytin koy.
siyah zeytin koyacağım. Sonra biber koyacağım. Sonra sucuk koyacağım. Sonra mısır koyacağım.
Aferin. Ne kadar güzel açıyorsun Azra sen hamurları öyle. Aferin. Kocaman pizza yapacak Azra. Hep beraber yiyelim, tamam mı Azra?
Tamam.
Olur.
Sonra bir de keseceğim.
Tamam, bir de kesersin parça parça. Yeriz. Evet, Azra pizzanın hamurunu hazırladı. Şimdi zeytinlerini koy bakalım hadi Azra.
Tamam. Küçük küçük alacağız.
Evet. Küçük küçük zeytinler yapıyor hamurdan Azra pizzalarına. Hadi bakalım. Çok güzel pizzalar yapıyor Azra, değil mi Azra?
Tamam.
Pizzacı geldi dersin, değil mi? Pizzacı gel.
Pizzacı geldi, pizzacı geldi.
Evet.
Biraz daha sucuk da koyacağım.
Evet, çok güzel olur.
Şöyle.
Evet, çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel olacak.
Onu sonra keseceğiz. Yiyeceğiz mi Azra?
Keserek yiyeceğiz.
Tamam. Şimdi mısırlarını mı koyacaksın Azra?
Mısır koyacağım.
Tamam, hadi koy bakalım.
Bu bitti, şimdi mısır koyacağız.
Evet.
Mısır neredeymiş? Şuradamış.
Evet.
Ay.
Küçük küçük minnoş minnoş al içine koyabilirsin Azra.
Tamam.
Evet. Hadi bakalım. Azra kocaman pizza yapıyor. Kocaman pizza yapacağız. Yiyeceğiz Azra'nın pizzasını hamurlardan, değil mi Azra?
Evet.
Evet. Ne kadar güzel oluyor onlar öyle Azra. Evet, Azra pizzalarını yapıyor. Şimdi sucuğunu mu koyacaksın Azra? Biber mi koyacaksın? Tamam, biberlerini koy.
Evet, biber koyacağım.
Sucuklarını koy artık. Biberlerini koydun mu Azra?
Koydum.
Aferin. Şimdi sucuklarını mı koyuyorsun?
Sucuklarını koyuyorum.
Aferin. Çok güzel pizzalar yapıyor Azra.
Hadi koy bakalım sucuğunu da üzerine. Ha, çok güzel oldu. Azra'nın pizzaları bitmek üzere. Değil mi Azra?
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Tamam.
Bunu da koydum da tamam.
Evet. Şimdi kesecek pizzalarını Azra, değil mi Azra?
Evet.
Aferin.
Sonra benim pizzamı yiyeceğiz.
Tamam. Çok güzel oldu. Azra'nın pizzaları hazır. Aa, çok güzel.
Tamam.
Afiyet olsun.
Bye bye.
Görüşürüz.
Tintine basmayı unutmayın. Oyuncak videomu sakın kaçırmayın. Bye bye. Öptüm sizi.
Abone olmayı unutmayın.
Ve tintine basmayı da unutmayın. Bye bye.